Kula Peribacaları, Türkiye'nin Manisa iline bağlı Kula ilçesinde bulunan benzersiz jeolojik oluşumlardır. Bu bölge, Kuladokya olarak da bilinir ve volkanik özellikli jeolojik yapısıyla dikkat çeker. Kula peribacalarının tarihi ve bilimsel önemi oldukça büyüktür. Bu doğal oluşumlar, milyonlarca yıl süren volkanik faaliyetler ve erozyon süreçlerinin bir sonucudur. Kula, Türkiye'nin en genç volkanik alanlarından biri olarak bilinir ve bu durum, bölgenin zengin jeolojik tarihine işaret eder. Kula Peribacaları, UNESCO Dünya Mirası geçici listesinde yer almaktadır. Bu bölge, sadece doğal güzellikleriyle değil, aynı zamanda kültürel zenginlikleriyle de dikkat çeker. Kula ilçesi, Osmanlı dönemine kadar uzanan bir geçmişe sahiptir ve bu nedenle bölge, tarih ve doğanın iç içe geçtiği bir yerdir. Peri bacalarının oluşumu, volkanik patlamalar sonrasında ortaya çıkan volkanik tüflerin zamanla rüzgar, yağmur ve erozyon etkisiyle aşınması sonucu gerçekleşmiştir. Bu süreç, bölgedeki peri bacalarının sürekli olarak değişmesine ve yeni oluşumların ortaya çıkmasına neden olur. Kula peribacaları, doğa fotoğrafçıları ve doğa severler için eşsiz bir destinasyondur. Bölge, yürüyüş, piknik ve kamp gibi çeşitli doğa etkinlikleri için de uygundur. Ayrıca, Kula peribacalarının çevresi, antik yerleşim yerleri ve tarihi kalıntılarla doludur. Bu da ziyaretçilere hem doğal hem de kültürel bir keşif imkanı sunar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ve bunun benzeri videolar için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.